Okey, ben Semra Genç. Almanya'dan geliyorum. Beklentilerim nelerdi? Toprağım dediğinde gel böyle böyle kamp var. Ha dedim. Hemen biletimi <laughs> aldım, öbür günü geldim. Evet, ne bekliyordum? Kendime, kalbime olan yolculuğumda, kendimi bulmaya çalıştığım yolculuğumda burada neler bulabilirim, neler değerlendirebilirim diye düşündüm. Arınmaya niyet ettim. Ve niyetim temiz oldukça çok güzel arınmalar oldu. Zoom'da gördüğüm arkadaşların, burada gördüklerim, canlı canlı dokunabilmek çok farklı. Çok güzel dostluklar. Annemin, babamın, kardeşlerimin bilmediği her şeyi onların bilmesi, ruhlarımıza dokunabilmemiz, birbirimizin içini biliyoruz, ciğerini biliyoruz tabiri caizse. Bunları görebilmek çok güzel. Güzel birbirimizi sardık, sarmaladık. Özellikle benim seansımda herkesin bana sen çok değerlisin demesi çok güzeldi. İyi ki gelmişim. Farklılıklar çok güzel oldu. Kendimi nasıl daha farklı değiştirebilirim iyi anlamda, kendime olan yolculuğumda nasıl iyi edebilirim diye konuşa konuşa <laughs> hallede hallede bir şeyler yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. İyi ki varsınız, iyi ki varız, iyi ki beraberiz, iyi ki güçlü bir aileyiz. Biz beraber çok güzel ve çok güçlüyüz.